Evet arkadaşlarım merhabalar. Şimdi çözüm dengesi ile ilgili size soru çözümü yapacağım. Çözüm dengesi ile alakalı soru çözümünde ilk başlangıçta bilmeniz gereken kelime şudur gençler. Çözünürlük çarpımı. Çözünürlük çarpımı denilen şey nedir? KÇ'dir. Ya da bunu başka kitaplarda KÇ olarak da görebilirsiniz. KÇ'yi hesap ederken bana gerekli olan şey molaritedir arkadaşlar. Molaritenin diğer adları neydi? Derişim, çözünürlük demekti. Bakıyorum şimdi A seçeneğine. Kurşun 2 klorürünün bana demiş ki molar çözünürlüğü. Evet, istediğim şey molarite. Hemen B seçeneğine baktım. Molarite nasıl bulunurdu? Mol bölü litre. Yani N bölü V şeklinde. Bakıyorum şimdi soruma. Mol sayısı var mı? Var. Hacim var mı? Var. N bölü V belli olacağından dolayı molariteyi bulurum diyorum. Evet, C seçeneğine bakıyorum. Doğru çözeltide gram. Arkadaşlarım gramı verdiği zaman bana N yerine M bölü MA'yı yazıyorum. Çarpı V diyorum. Şimdi burada gramı vermiş. Okey, bu belli. MA'sı belli mi? Hacim belli mi? Değil. O zaman ben molariteyi bulabilir miyim? Hayır, bulamam. O yüzden cevabım C seçeneğidir diyorum arkadaşlar. Evet. İlk soru tipimiz bu şekildeydi. Hemen ikinci soru tipimize başladık. Burada da diyor ki hangisinin KÇ bağıntısı doğru verilmiştir? Burada sana verilen bileşiklerde yeter ki iyonlarına doğru düzgün ayrıştır. Ayrıştırabildiği zaman sıkıntı yok. Arkadaşım buraya bakarsan bakınız 1 mol gümüş artı 1 mol iyot. 1 mol gümüş olduğu için bu 2 olur mu arkadaşım? Olmaz diyeceksin. Geleceksin ikincisine. Burada bromun karesi demesi lazım. Bak arkadaşım. Neden öyle diyorum? Çünkü 2 mol brom var. 2 mol brom olduğu için bromun karesi demesi lazım. Demiş mi? Dememiş. Ondan dolayı da bu kısmı kabul etmiyoruz. Buna geldiğim zaman baryum sülfat. Yani bu nasıl iyonlarına ayrışır? Baryum artı 2 artı sülfat eksi 2 diye. 1 mole 1 mol olduğu için burada 2'nin ne işi var diyorum. Olmaz diyorum. Hemen deniz seçeneğine bakıyorum. Demir 3 klorür verilmiş. Hemen ayrıştırıyorum. Çift ok. Suda az çözünen tuzların olduğu için arkadaşlarım ondan dolayı bakınız eksi 1 yazıyorum. Evet. 3 mol olduğunu ifade ediyorum. Evet arkadaşlar 3 mol Cl eksi 1 olarak yazıyorum. İsterseniz bir daha orayı göstereyim size. Orada küçük olduğu için net çıkmadı. Bir daha alayım. Evet arkadaşlarım bakınız. Demir artı 3 artı 3 mol klor eksi 1. Evet arkadaşlar. Bu şekilde 3 mol klor olduğu için klorun küpü demesi lazım demiş mi demiş. Demir artı 3'ün birinci küpü demiş mi demiş. O zaman benim istediğim seçenek budur diyor ve doğru cevabı vermiş oluyorum arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bir sonraki soruya geçiyoruz. Arkadaşlarım bakıldığı zaman iyonik bir bağlı bileşikte grafik verilmiş. Size böyle bu şekilde grafik verildiği zaman X artı M Y eksi N şeklinde yazıyorsun. Çaprazlama yaparak bileşiği oluşturuyorsun. Bileşik nedir? X, N, Y, N bileşiği. Bu katı suda çözündüğü zaman N mol X artı M, M mol de Y eksi N şeklinde iyonlar ayrışacaktır. Dolayısıyla sana X artı M'den 10 üzeri eksi 4 mol verilmiş. Y eksi N'e bakıldığı zaman da 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol verilmiş arkadaşım. Hemen diyeceksin ki burada moller verilmiş. Benden diyor ki formül istiyor. Çok basit. 10 üzeri eksi 4 mol 3 çarpı. Bu sana bir şey söylemesi gerekiyor. Diyor ki 10 üzeri eksi 4 bu. 3 çarpı 10 eksi 4 buysa sen bunun baş katsayısına 1 dersen m demene ne gerekiyor? 3. Neden? 1'e 3 oran olduğu için bu moller çıkacaktır. Ondan dolayı grafikler bu şekilde artacaktır. O zaman yerine koyarsanız ne olacak arkadaşlarım? X, Y, 3 olacaktır. Dolayısıyla benim formülüm X, Y, 3 olarak ya Bolu ya Denizli olarak işaretleyeceğim. Benden ne istiyor? KÇ istiyor. O zaman KÇ eşittir diyorum. Hemen molden mi gideceğim ben? Hayır. Dolayısıyla KÇ denildiğinde molarite eşittir M bölü V olacağından bu molleri hacme bölmek zorundayım. Hacmi 100 litre verilmiş. Yani 0,1 litre yapar. Bunu da ne yapacağım? 0,1'e böleceğim. Böldüğüm zaman 10 üzeri eksi 3 molar bu yapar. Bakınız birinci kuvveti. Bu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapar. Bunun da baş katsayısı 3 olduğu için 3. kuvveti. Şimdi ise yüksek matematiğim bana 3'ün küpüden 27 geldiğini, eksi 9, eksi 3 de buradan geleceğinden eksi 12 olarak ifade edecektir arkadaşlar. 27 çarpı 10 üzeri eksi 12'yi 10 ile çarpı 10'a bölersen de 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 11 olarak cevabı bulmuş olacaksınız arkadaşlar. Evet, vakit kaybetmeden hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Ne verilmiş? Magnezyum hidroksit verilmiş. Magnezyum hidroksit suda az çözünen tuzlarda. Hemen arkadaşım magnezyum artı 2 artı 2 tane OH şeklinde yazıyorsun. Bakıyorum magnezyumu 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar verilmiş. Bakıyoruz OH iyonların derişimi ne olur? 1 de buysa diyorsun arkadaşım. 2 de ne olacaktır? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar olacaktır diyorsun. Sana diyor ki KÇ'si ne olur? Artık KÇ'sini bulmak çok basit değil mi arkadaşım? Hemen diyorsun ki KÇ eşittir molarite olarak verilmiş. Oh ne kadar basit. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bu da 4 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi diyorsun arkadaşım. Arkadaşlar normalde dengede ürünler bölü girenlerdir ama girenler hep katı olacağı için katıyı suda çözdüğüm için bu şekilde aqua olarak ayrıştığından hiç girenlere bakmıyorum. Ürünleri molar derişimine çarpım alıyorum ve işi bitiriyorum. Evet, yüksek matematiğime bak şimdi. 4'ün karesi 16 çarpı 2 32 yapar. Hemen 10 üzeri eksi 8 eksi 4 10 üzeri eksi 12 yapar. Seçeneklere bakıyorum. 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 4. 10'a böl 10'la çarp. 3.2 çarpı 10 üzeri eksi 11 işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, seri pratik soru çözmeye devam ediyoruz. Diyor ki 5. soruda demir 3 bromürü vermiş. Hemen demir 3 bromürü nasıl ayrıştırıyorduk arkadaşım?
Bu katıyı suya attığın zaman demir artı 3, 3 molde brom şeklinde ayrıştırıyorsunuz. Aqua halinde sana çözünürlük çarpımı vermiş. Bilmiyorsun o zaman derişimlerini. Bir katsayısına x dersen 3 katsayısına 3x dersin. X çarpı 3x'in küpü dediğin zaman 27x üzeri 4 yapacaktır. O da KC eşitliğine bakarsan arkadaşım 27 çarpı 10 üzeri eksi 12'dir. Bakınız 10 ile çarptım 10'a böldüm verilen KC'yi. 27'ler birbirini götürürse x değerim 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır diyorum. Benden bromu soruyor. Bromu ne demiştim? 3x demiştim. Yerine koyarsam 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar cevabı bulurum arkadaşlar. Evet. Hızlı seri pratik soru çözümüne devam ediyoruz. X2 Y3 vermiş bu sefer de. Hemen X2 Y3 katısını alıyorum. Saf suda çözüyorum. 2 mol X artı 3, 3 mol de Y eksi 2 olarak yazıyorum. Bana ne demiş? Şu kadar KC değeri var. Hemen o zaman bu 2 katsayısını 2x molar dersem 3 katsayısına 3x molar derim. Hemen KC eşittir 2x'in karesi 3x'in küpü derim. Yüksek matematiğimden KC buradan ne gelecek arkadaşım? 3'ün küpü çarpı 2'nin karesinden 108 gelecek. X kare x küp çarparsam da x üzeri 5 gelecek. Eşittir. Bu ne verilmiş? 108 çarpı 10 üzeri eksi 20 verilmiş. 100 ile çarptım, 100'e böldüm. 108'ler birbirine götürürse x buradan ne gelecek? 10 üzeri eksi 4 molar gelecek arkadaşlar. Bir baktım ki benden molü istiyor. Mol mü istiyor? Çok basit. Molarite eşittir N bölü V. V'yi ne vermiş? Bakın hemen altında 1000 litre vermiş. 1000'i de yazıyorum. Hemen mol değerim 10 üzeri eksi 2 mol çıkıyor. Bitti mi? Bitti mi? Bakıyorum. Molü sorduğu için evet bitti. Cevabı bulmuş oluyorum. Hayır arkadaşlar. Niçin? Çünkü 1000 ile çarptığın zaman 10 üzeri eksi 1 mol olduğunu hemen size şaka yaptığımda ifade ediyorum. Unutmayalım. Yüksek matematik önemli. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Kalsiyum karbonat diyoruz. Kalsiyum karbonatı vermiş. Artı 2 eksi 2. Hemen KC değeri verildiği için sana derişimler belli değil. X x'te x kare eşittir 10 üzeri eksi 10'u yapıştır. X eşittir 10 üzeri eksi 5 molar olarak cevabı bul arkadaşım. Sonra ne istiyor senden? Diyor ki bu sefer miligram bul. Hay hay. Hemen molaritem belliyse M bölü V'yi yazarım. Hacmim neydi bu sefer? 10 vermiş. 10'u yerine yazarsam mol değerim 10 üzeri eksi 4 mol olacaktır. Başka ne vermiş arkadaşım bize? Kaç miligram diye vermiş. Şu an ben neyi buldum? Molaritemi buldum. Sonra molümü buldum. Hemen şimdi M bölü MA diyorum.
Bakıyorum benim MA'm kaç arkadaşım? Hazır verilmiş mis gibi. 100. M değerim ne oldu? 10 üzeri eksi 2 gram oldu. Senden ne istiyor arkadaşım? Ne istiyor senden? Miligram. Çarp 1000'le. 1 gram kaç miligram? 1000 miligram. İnşallah unutmazsınız. 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 3 ile çarptığınız zaman da ne çıkacaktır? 10 miligram çıkacaktır arkadaşım. Evet. Hemen hızlı seri pratik soru çözmeye devam ediyorum. 8. soruya geldik şimdi ise baryum karbonatını vermiş, baryum nitrat. Arkadaşlarım bu ilk 7 soruda yaptığımız şey şuydu. KÇÇ denilen çözünürlük dengesinin en temel bilgilerini hallettik. Şimdi ise bu soruda bakınız ne var? Baryum karbonat, diğer tarafta da baryum nitrat. Yani size ortak iyon etkisini soran bir sorudur bu. Arkadaşlarım bu YGS, LYS adı altında yaklaşık her sene sorulan bir soruydu. Şimdi TYT AYT'ye dönüldüğünde 2020 yılında bu AYT sınavını ifade ederken ya bir tane soru geliyor ya da gelmiyor arkadaşlar ortak iyonla ilgili. Gelme ihtimali var mı? Var. O yüzden dikkatli dinleyin. Baryum karbonatın KÇ'sini vermiş. Diyor ki baryum karbonatın baryum nitrat çözeltisindeki çözünürlüğü. Yani saf sudaki değil. O zaman şöyle yazıyoruz. Önce baryum karbonat katısını saf suya attığım zaman baryum artı 2, karbonat da eksi 2 olduğunu zaten biliyorsun. Şimdi de bir kez mahsus şöyle uzun uzun yazayım. Evet, bu katıyı suya attığınız zaman da baryum artı 2 artı 2 mol nitrat şeklinde yazıyorsunuz. Bakıyorum bunun derişimi 0,1 molar vermiş. 1 de 0,1 molarsa 1 de 0,1 molardır. 2'de de 0,2 molardır diye yazıyorsun. Diyor ki sana bak arkadaşım, baryum karbonatını saf suya atsaydım. Bak çok basit, bak soruyu dikkatli dinleyin. Saf suya atsaydım sen buna x molar, buna da x molar diyecektin. Saf su olsaydı, bak soruda soruyu çözüyorum tekrar sana, başka bir şey anlatıyorum. Saf su deseydi x kare eşittir diyecektin. 8 çarpı 10 üzeri eksi 10'u eşitleyecektin. O zaman x eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Senin neyin oluyor? Saf sudaki çözünürlüğün oluyor. Tamam mı arkadaşım? Evet. Şu an senin x eşittir 4 çarpı 10 eksi 5 molar saf sudaki çözünürlüğün oluyor. Ama sana diyor ki baryum karbonatı baryum nitrata atıyorsun ve oradaki çözünürlüğü ne olur diye soruyor. Yani sen ortak iyon içeren bir çözeltiye atarsan buradaki baryumun derişimi neyse gelip onu ilave edersin arkadaşım. Tamam mı? Sen onu ilave edersen artı 0,1 olur. İşte ortak iyon etkisi bu. O zaman da nasıl cevaplarsın? X artı 0,1 artık baryumun derişimi oldu. Birinci kuvveti. Bakınız burası başka sayısı 1 olduğu için birinci kuvveti. Karbonat da yine X olarak kaldı. Yine birinci kuvveti. Eşittir. Şimdi KÇ dersin. Arasındaki farkı anladın mı arkadaşım? Saf sudaki 4 çarpı 10 eksi 5'ti. Bak bakalım ortak iyonu attık. Ortak iyondan sonra çözünürlük ne oldu? Evet. Bu değer 10 eksi 5 çok küçük bir değer olduğu için ihmal ediliyor.
İhmal ediliyor. O zaman x çarpı 0,1 eşittir diyoruz arkadaşlarım. 8 çarpı 10 üzeri eksi 10. Yüksek matematiğinden x eşittir 8 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar. Wow! Arkadaşım iyi takip eder misin? Saf sudaki çözünürlüğe bak, ortak iyondaki çözünürlüğe bak. Biz bas bas bağırıyorduk. Ne diyorduk? Ortak iyon etkisi çözünürlüğü azaltır diyorduk. İşte bak. Saf su 4 çarpı 10 eksi 5. Ortak iyon içeren bir çözeltiye attım ben baryum karbonatı. Bak derişimi ne oldu? 8 çarpı 10 üzeri eksi 9 molar oldu. Ve eksi 5'ten eksi 9'a herkes inşallah matematiği iyi düşünüyor. Düştüğünü görebiliyor. Evet, ortak iyon etkisi çözünürlüğü azaltır sorusunun bir örneğini çözdük. Bu mantığı anladıktan sonra bütün sorular aynı mantalite arkadaşlarım. Bu biraz az önceki sorunun tersten gelimi. Hemen bunu da ifade edelim. Magnezyum hidroksit katısının magnezyum klorür çözeltisinin çözünürlüğünü vermiş. Hemen yapalım. Magnezyum hidroksit katısı. Bu şekilde ayrıştırıyorsun. Hemen magnezyum klorür, bak yine ortak iyon var, magnezyumlar. Magnezyum artı 2, 2 klor diyorsun. Şimdi magnezyum klorür 10 üzeri eksi 2'ymiş. 10 üzeri eksi 2 molarmış. O zaman bu da 10 üzeri eksi 2 molardır. Bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 molardır. Sormamış ama yazdık. Diyor ki 10 üzeri eksi 2 molarlık magnezyum klorür içerisine atıyorum bunu. Yani bunu buna atıyorum. Evet. Ve çözünürlüğü az önce bilmediğim için x demiştim. Hani az önce buna x demiştim ya arkadaşım. Bu da 2 katsayısı olduğu için 2x'ti ya. Şimdi bu x belli bak. Bir önceki sorular arasındaki fark bu. Hemen bir önceki soruya çevirdiğin zaman bunu buna attıktan sonra çözünürlüğü kaçtır diye sormuştu. Şimdi ise çözünürlüğü şudur diye vermiş. Yani x değerim belli. Ne olmuş arkadaşım? 10 üzeri eksi 5'miş. Bak kendisi vermiş bana. Anladınız mı? O zaman 2 katsayısı nokta 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol olmaz mı? İşte bunun sayesinde ben neyi bulabilirim? KÇ'sini bulabilirim. Ne çıkar KÇ'si? 10 üzeri eksi 5 birinci kuvveti 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi derseniz KÇ değerini ne bulursunuz? Yüksek matematiğinden 4 çarpı 10 üzeri eksi 15'i bulmuş olursunuz. Evet arkadaşım. Şimdi bana diyor ki magnezyum dioksitin saf sudaki çözünürlüğü ne olur diyor arkadaşım. Eğer sen bunu saf sudaki diye vermiş olsaydı cevap buydu. Ama bana bu çözünürlük karışımdaki diyor. O yüzden şu kısmı arkadaşım tekrar göstereyim. Şu kısmı siliyorum. Bak şimdi arasındaki farkı gösteriyorum size. Bak arkadaşım. Sen bunu buna attıktan sonra çözünürlüğü 10 üzeri eksi 5 mi oluyor? O zaman geleceksin bunu ilave edeceksin arkadaşım. Bak ilave ediyorum. 10 üzeri eksi 5 artı 10 üzeri eksi 2. Evet. Yaptığın hatanın mantığını anlattık. Şimdi doğrusunu gösteriyoruz. İlave ettik. Bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'ti.
Eşittir KC diyor. O zaman küçük olan toplamda ihmal edildiğinde yüksek matematiğinden KC ne gelecek? 10 üzeri eksi 7 gelecek. Hemen arkadaşlarım burada bir hata yaptık. Orayı bir silelim, tekrar gösterelim. Hemen hatamızı tekrar düzeltelim şuradan. Şu arkadaşım. Magnezyumun 10 üzeri eksi 5 artı 10 üzeri eksi 2 bunu yazdık. Bunda problem yok. Bunun birinci kuvveti, onu söylemeyi unuttuk şurada. Hemen 2 çarpı 10 üzeri eksi 5'in karesi eşittir KC olduğunu unutmayacaksın arkadaşım. Yüksek matematiğimizden KC burada ne gelecek? 4 çarpı, küçük olduğu için bu ihmal olacak. 10 üzeri eksi 10, bir de 2 buradan geliyor. Eksi 12. Evet. Şu an arkadaşım doğru olanı bulduk. Yani saf sudaki deseydi x 2x'in karesi deyip KC eşitliyorduk. Ama sen ortak o iyon içeren bir çözeltiye attığın zaman ne yaptın arkadaşım? 10 üzeri eksi 5 olduğunu sana soruda vermiş. 10 üzeri eksi 2 ilave ettin. Küçük olanı ihmal edip KC'sini buldun. Saf sudakini soruyorsa sen bu magnezyuma x dersen saf sudakinde, 2 katsayısındakinde de sen 2x dersen ne diyeceksin arkadaşım artık? KC eşittir x çarpı 2x'in karesi diyeceksin. 4x küp eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 diyeceksin. 4'ler birbirini götürecek. X eşittir 10 üzeri eksi 4 mol olarak cevabı bulacaksın arkadaşım. Saf sudaki çözünürlük dediği zaman işte sana sorunun cevabı budur. Evet. Burada yaptığınız hatalarla alakalı bilgiler verdik. Tabi orada ben karesini unuttum. Tekrar oraya düzelttik arkadaşlarım. Bu şekilde tekrar bu soruyu çözmeye çalışırsanız bir problem yaşamazsınız. Hemen bir sonraki soruya geçiyorum. Siz tekrarlarsınız. Burada hem birinci soru tipi hem ikinci soru tipi var. İkisini aradan çıkartmamız lazım. Tekrarlıyoruz yani soruyu. X I2 sulu çözeltisine verildiği zaman x artı 2, 2 mol y x şeklinde yazıyorsunuz. Burada saf sudakini sormuş. Hemen x molar 2 katsayısından 2x molar x çarpı senin en çok sevdiğin şey, kolay olan şey 4x küp diyorsun. O da eşittir 108 çarpı 10 üzeri eksi 12 diyorsun. Burada x eşittir 27 çarpı 10 üzeri eksi 12. Tabii küpü de var. X eşittir burada 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol olarak buluyorsun. Şunu da şunu götürdüğün zaman 27 olduğunu herkes görebiliyor. Buradan saf sudaki çözünürlüğü bulundu. Yani cevabımız ya Adana ya da Ceyhan olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki 0,2 molar NaY çözeltisindeki. Hemen yazalım. NaY çözeltisindeki.
Şimdi bu 0,2 molarmış. Bak bundan iki soru öncesindeki yaptığım örnek. Şimdi ortak olan iyon hangisi? Bakıyorum Y. O zaman geleceksin arkadaşım, bak ortak olanlar şöyle bir işaretle kafan karışmasın. Diyeceksin ki ortak olanları bir araya getireceksin ve KC'sini eşitleyeceksin. Olay bu kadar basit. Şimdi XY2'nin KC'si belli. Diyor ki XY2'yi NaY çözeltisine atıyorum. Çözünürlüğü ne olur diye soruyor. Saf sudaki neydi? X 2x'in karesi eşittir KC. Bu saf su. Eğer ortak iyon atarsan